Peki çay kültürünüzün olduğunu iddia ediyorsun.
Çok güzel çay kültürümüz var, seni döverim. Anne, ben aradım. O bu akşam gelecek.
Neden geliyor ki? Nasıl geliyor?
Ben aradım.
Uçarak mı gelecek?
Hayır, otobüs.
Heh. Sen Türkiye'deki çay kültürü nasıl?
İyi çay. Her zaman aynı.
Bir kere senin çay kültürün yok ki sen.
Yeşil çay yok.
Papatya çayı içen insanın çay hakkında ne konuşması lazım yani acaba susması?
Orada çok güzel çaylarımız var.
Ne çayı vardı başka? Bir tane çay markası vardı. Neydi o? Marka reklama girmez çünkü Türkiye'de bulamazsınız.
Hayır, çok çok markalar var.
Neydi o? Taşkent.
Hayır.
Taşkent diye bir çay markası yok muydu?
Bu markası değil.
Ne?
Bu nasıl yapılır?
Ha, Taşkent usulü diye bir çay türü var. O zaman biraz daha delilli delilli konuşalım. Ispatlarla konuşalım. Bu gördüğümüz nedir?
Çaydanlık.
Çaydan. Bununla çay içiyoruz değil mi?
Hayır, bu sıcak su kaynamak için.
Tamam, sıcak suyu kaynatıyor. Sonra şuraya atıyor.
Hayır, hayır.
İki tane sallama. Ay!
Porselen çaydanlık kullanıyoruz çay demlemek için.
Hiç alakası yok.